Homoseksüellik nedir? Diğer bir adı homoseksüelliğin eşcinselliktir biliyorsunuz. Peki halk arasında, Türkiye'de, kültürümüzde pek de hoş karşılanmayan bu cinsel eğilim türünü tanımlayalım kısaca. Homoseksüellik kendi cinsinden aynı kimselerle, yani erkeğin erkeğe veya kadının kadınla cinsel ilişkide bulunma durumudur. Yani erkek erkek ile beraber oluyor, erkekten hoşlanıyor. Kadın kadın ile beraber oluyor, kadından hoşlanıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Eşcinsellik ya da homoseksüellik diyoruz. Homo kelimesi zaten benzer anlamına gelir. Yani benzer cinslerin birlikteliği demektir. Benzer anlamına geldiği için benzer cinslerin birlikteliğini de ifade eder. Homoseksüellik dünyada birçok ülkede evlenmeleri yasal olan ve homoseksüelliğin yasal olduğu ülkeler vardır. Bu ülkeleri de merak ediyorsanız kısaca değinelim. Ayrıca homoseksüellikte kadının kadınla birlikteliğine lezbiyenlik, erkeğin erkekle birlikteliğine gay adı verilir. Bunu da daha sonraki videolarımızda kısaca belirteceğiz. Hangi ülkelerde yasal bunların evliliği? Yani homoseksüellerin, eşcinsellerin evliliğinin yasal olduğu ülkeler: Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Andorra, Arjantin, Avustralya, Avusturya, Belçika, Birleşik Krallık yani İngiltere, İrlanda, Brezilya, Danimarka, Ekvador, Estonya, Finlandiya, Fransa, Güney Afrika Cumhuriyeti, Hollanda, İrlanda, İspanya, İsveç, İsviçre, İzlanda, Kanada, Kolombiya, Costa Rica, Küba, Liechtenstein, Lüksemburg, Malta, Meksika, Nepal, Norveç, Portekiz, Slovenya, Şili, Tayland, Tayvan, Uruguay, Yeni Zelanda ve Yunanistan. İşte bu ülkelerde eşcinsellik yasaldır. Yasalarla bu insanlara bu haklar verilmiştir. Kimse bunlara karışamamaktadır. Sonraki videolarımızda görüşelim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum.